Neden Eyşan? Neden? Ama neden? Ne? Sen öl.
Ezel'in bir sorusu var sana Kenan. Mükemmel bir cinayet sence nasıl işlenir?
Mükemmel bir cinayette fail olmaz. Katil orada yoktur.
O nasıl olacak öyle?
Cesedi sarın, kimseye göstermeden bir yere atın. Ali abi buraya hiç gelmedi. Kamera görüntülerini de silin. Bu Ali buraya hiç gelmedi.
Dediğin gibi ben buraya hiç gelmedim. Ha silah. Silah da benim değil.
Bu silahla Ali'yi vuracaksın.
Seve seve.
Kuru sıkı. Gömleği fünye düzenekli. Kumandası bende. Kenan'ın odasına girdiğin zaman onun silahını bulacaksın. Yerini öğrenebilir misin Eyşan?
Öğrenirim.
Benim silahım.
E başkasının silahıyla da intihar edilmez ki. Senden başka herkesin şahidi var. En kuvvetlisi de Ezel'in.
Kenan'ı ikna et Eyşan. Düğünü izlememin benim için en büyük ceza olduğunu söyle.
Aslında seni temize çıkaran şey de o. Bütün gece o koltukta oturacaksın. Herkes seni görecek.
Kimse, kimse inanmaz. Beni herkes bilir.
İnanacaklar.
Çünkü Eyşan onun canını öyle bir yakacak ki Kenan gerçekten ölmek isteyecek. Daha önce yaptın Eyşan. Yine yapabilecek misin? Ha bir de intihar mektubu olacak. Kendi el yazısıyla yazdı.
İntihar mektubu mu? Siz hiçbir kadına ölesiye aşık oldunuz mu? Ben oldum.
Sonunu da güzel yazmışsın ha. Siz hiç bir başkası olmadan nefes alamaz, yaşayamaz oldunuz mu? <laughs> Ben ilk defa oldum. <laughs> Adına aşk diyorlarmış.
Herkesin önünde terk edilmiş bu adam koşarak odasına çıkacak. Son mektubunu yazacak ve intihar edecek.
Muhteşem.
Hayır Cengiz. Mükemmel. Çünkü sadece onu öldürmekle kalmayacağız. Kenan'ın hayatta neyi varsa hepsini kendi üzerimize alacağız.
Nasıl?
Düğün, düğün Kenan. Unuttun mu? Sen Eyşan'la evlendin.
O yüzden miydi?
E senin başka kimsen yok ki. Sahip olduğun her şey yarın bizim olacak.
O yüzden miydi? Eyşan dediği hiçbir şey. Hiçbir şey gerçek değil miydi? Yok değil mi buradan çıkışım? Ne bekliyorsun? Hadi bitir. Bitir de kurtulayım.
Bunu
Şimdi nasıl öldüğünü anladın mı? Kendi odanda, kendi başına, kendi silahını kafana dayayıp kendini öldürdün Kenan. Bitti.
Senle ben aynı değilmişiz Ezel. Sen benden de acımasızmışsın. Hayır. Böyle bitmeyecekti. Mutlu sonla bitecekti. Böyle bitmeyecekti. Hayır!
Bitti, bitti, bitti bile.
Ben ölmek istemiyorum. Hayır!
Ya- yardım edin, kapıyı açın.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.
Aldın mı intikamını?
İntikam değil yeğen, İntikam değil. Eski bir arkadaşla dostluğumuz ıraklaşmıştı. Özlemiştik birbirimizi. Hasret hasta etmişti bizi yeğen. Ama sen gene buluşturdun bizi.
Yeğen, bazı dostluklar ölümle yeniden başlar. Bazı hasretler ancak ölümle sona erer. Sen yeğen, hasrete son verdin. Yeniden buluşturdun bizi. Sağ ol yeğen. İyi ettin. İyi ettin. Sağ ol. Bazı hasretler ancak ölümle sona erer.